Türkçedeki kimin arabası, kimin evi gibi soruları Almanca'da wessen kalıbıyla uygularız. Wessen kimin sorusudur. Hadi gel bakalım. Bu kimin kitabıdır diye sormak isteyelim. Önce wessen'i yazıyoruz. Wessen Buch ist das? Bu kimin kitabı? Bu benim kitabım demek isteyelim. O zaman nasıl yazacağız? Das ist mein Buch. Mein Buch. Pat, bitti. Bu kimin arabasıdır diye sormak isteyelim. Önce yine wessen ile başlayacağız. Wessen Auto ist das? Tak. Bu sefer bu Ali'nin arabası demek isteyelim. Ali'nin, Veli'nin, Ahmet'in, Mehmet'in arabası demek isteyeceğiz. Das ist Ali's Auto. Buradaki S takısı Ali'nin anlamını sağlıyor. Çok önemli. Wessen Buch ist das? Bu kimin kitabı? Das ist mein Buch. Bu benim kitabım. Wessen Auto ist das? Bu kimin arabası? Das ist Ali's Auto. Bu Ali'nin arabası şeklinde kullanıyoruz.